Arkadaşlar bakın, bugün benim öğrencilerim zaten bilirler ama 2019 ihalede çıkan ve daha sonra hiç çıkmayan bir konu ile karşınızdayım. Ve Muhammed Hocam geçen sefer dedi ki, hocam dedi artık şu psikolojiye de işte sosyolojiye de bir el atın diye. Arkadaşlar bugün psikoloji ve sosyolojiden ders işlemek istiyorum sizlere. Evet, kolaylıkla, neşeyle ve ihtişamla olsun kesinlikle her şey. Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar bugün size dini grupları anlatacağım. Dediğim gibi ihalede 2019'da geldi ve daha sonra hiç çıkmadı. Çıkma ihtimali çok yüksek. O yüzden lütfen bilelim, tamam mı? Peki hocam dini gruplar dediğimiz nedir? Arkadaşlar bakın, biz dini grupları öncelikle iki kısma ayırıyoruz. Lütfen bunu bilin. Dini grup dediğimizde iki kısma ayırıyoruz ve birincisi doğal dini gruplar, ikincisi ise arkadaşlar sırf dini gruplar. Bakın şimdi sırf dini gruplar dediğimizde dikkat ederseniz isminden de anlaşılıyor. Sırf dini grup. O zaman ne olacak arkadaşlar? Kesinlikle merkeze dini alacak. O zaman aralarındaki tek bağ ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki din olacaktır. İşte dinin olduğu kısımlar, yani olduğu grup biz ne diyeceğiz? Sırf dini grup ismini vereceğiz. Peki bu sırf dini grup dediğimiz arkadaşlar neler, hangi isimlerden de meydana gelebilir? Dikkat ederseniz burada sırf dini gruplarda üyelerin birbirine bağlılıkları şiddetini ifade etmek için arkadaşlar genellikle manevi, bakın manevi arkadaşlık, din kardeşliği ve yeni bir hayata doğma gibi arkadaşlar tanımlar kullanılabilir. Dikkat ederseniz ben yine söylüyorum, hani hiç ezbere gerek yok. Sırf dini grup dediğimizde hemen merkeze biz dini alacağız ve bu dinin etrafında yapılanma oluşacak. Peki o zaman düşünelim arkadaşlar, dini grup dediğimizde bir yapılanma oluştuğunda hemen bizim aklımıza tarikatlar gelmez mi? Evet, tarikatlar, cemaatler vesaire gelebilir. İşte biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Sırf dini grup ismini vereceğiz. Şimdi dikkat ederseniz doğal dini grup dediğimizde arkadaşlar bu dini grupların dışında olan her şey, alayına her şey, tamam mı? Öyle düşünün. Alayına her şey biz ne diyeceğiz? Doğal dini grup diyeceğiz, tamam mı? Sakın sakın ismine aldanmayın arkadaşlar. Doğal dini grup dediğimizde belki dini hani merkeze almıştır vesaire diyerekten aklınıza gelebilir. Sakın sakın arkadaşlar biz ne diyeceğiz? Burada dini grup, yani merkeze dini alan, sırf dini gruplar dışında cemaatler, işte tarikatlar dışında kalan alayına her şey ben ne diyeceğim arkadaşlar? Doğal dini grup ismini vereceğim. Bu arada arkadaşlar yorumları unuttum kapatmayı. Kapatmamı ister misiniz yorumları? Birisi donuyor demiş. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Öncelikle onu sorayım ben. Yayın iyi, tamam. O zaman ben kapatıyorum çünkü arkadaşlar sizin de dikkatiniz dağılmasın. Unuttum ben.
Evet, şimdi doğal dini dediğimizde unutmayın, doğal dini gruplar arkadaşlar sırf dini gruplar dışında olan alayına her şeyi biz bunun içerisine alacağız. O zaman şöyle bir mantıken düşünelim arkadaşlar. Aile olmaz mı? Olur. Peki kabile olmaz mı? Olur. Klan olur mu? Olur. Klan dediğiniz arkadaşlar boy, tamam mı? Boy olarak düşünün. Milli veya mahalli birlik arkadaşlar. Bunlar yine aynı şekilde doğal dini gruplar içerisindedir. Cinsiyet ve yaş üzerinden kurulmuş cemiyetler. Örnek veriyorum işte Kadınlar Cemiyeti, tamam mı arkadaşlar? Ya da Erkekler Cemiyeti. <laughs> Erkek cemiyeti yok ama hadi neyse, gerçi var artık. Biz Kadınlar Cemiyeti olarak diyelim. Mesela Kadınlar Cemiyeti. Buraya alayını düşünün, tamam mı arkadaşlar? Her türlü artık da aklınıza ne geliyorsa, hangi dini gruplar geliyorsa, doğal dini gruplar geliyorsa bunları biz hepsini ne yapacağız? Doğal dini gruplar içerisine alacağız. Ama sırf dini gruplar unutmayın, tarikatlar ve cemaatler olacak. Lütfen arkadaşlar bu ayrımı bilin. 2019'da ihalede karşımıza geldi ve yine bizim karşımıza gelme olasılığı çok çok yüksek. Ha şu var, sizin karıştırdığınız, örnek veriyorum milli veya mahalli birlik. Arkadaşlar bakın ben ne dedim biraz evvel? Dedim ki sırf dini grupların merkezinde tamamen din olacak. Taşıyıcısı din olacak. Peki doğal dini gruplar bunun dışında olan her şeyi, alayına her şeyi alabilirsiniz. O yüzden milli, mahalli birlik, işte cinsiyet dediğimiz gibi kadınlar cemiyetidir vesaire vesaire, ailedir, akrabadır, işte klandır, bunları biz hepsini ne yapacağız? Doğal dini gruplara alacağız arkadaşlar. Lütfen bu ayrımı bilin. Şimdi bakalım. ÖSYM sizin karşınıza getirirse nasıl getirir? Bakın arkadaşlar, dediğim gibi 2019 ihaleye geldi, dikkat ederseniz. Bakın DİKAB'a gelmedi, ihaleye geldi. O yüzden bize gelme olasılığı da çok yüksek. Peki ÖSYM getirirse hocam benim karşıma bunu nasıl getirecek? İşte arkadaşlar getirirse güzel bir öncül hazırlayacaktır ve bu öncüle göre size soracaktır ÖSYM. Peki bakalım. Ne diyor? Dini grup çeşitleri iki kısma ayrılır. Sırf dini gruplar ve doğal dini gruplar. Din dışında kalan sebeplerle ve dinin ortaya çıkışından önce mevcut olan grupların dinin taşıyıcısı olma haline doğal dini gruplar ismini veriliyor. Burada ne yapılmış arkadaşlar? Dikkat ederseniz doğal dini grupların tanımı verilmiş. Peki ne diyecek soruda, ne diyor bize? Birlikteliklerinden hangileri doğal dini grup kategorilerinde yer alabilir? Peki o zaman doğal dini grup dediğimizde arkadaşlar biz ne demiştik yukarıda, dikkat ederseniz doğal dini gruplar, yani sırf dini grupların dinin taşıyıcısı olmayan ya da dini merkeze almayan alayına olan gruplara biz doğal dini gruplar diyorduk. O zaman dönüp baktığımızda burada klan ve Kabile var mıydı arkadaşlar? Evet, kesinlikle vardı. Peki milli veya beraberlik var mıydı? Evet vardı. Kadınlar Cemiyeti, <laughs> biraz evvel söylediğim gibi Kadınlar Cemiyeti var mıydı? Evet vardı. Peki Şeyhlik tarikatı arkadaşlar. Şeyhlik tarikatı burada mevcut muydu? Hayır. Şeyhlik tarikatı ya da işte örnek veriyorum işte cemaattir, tarikatlardır vesaire merkezde din olduğu için arkadaşlar biz buna ne diyecektik? Tabii ki sırf dini gruplar ismini verecektik. Tamam mı arkadaşlar? O zaman cevabımız ne oluyor? 1, 2, 3 oluyor ve cevabımız D şıkkıdır. Lütfen buraya dikkat edelim. Çünkü 2019'da ihalede geldi arkadaşlar. Tekrar sizin karşınıza gelme olasılığı çok yüksek. Tamam mı? Sakın sakın şu doğal dini grupların ismine aldanmayın, tamam mı arkadaşlar? Çünkü ÖSYM hep geçen sefer de işte sorduğu gibi 2019'da da sorduğu gibi doğal dini grupları bu şekilde sordu, karşımıza getirdi. Tabii ki bilmeyenler doğal dini grubu merkeze alarak tarikatları vesaire işaretlediler. O yüzden tabii ki siz bunları artık yapmayacaksınız ve dini grupların iki şekilde ayrıldığını, sırf dini gruplar ve doğal dini gruplar olarak ayrıldığını bileceksiniz artık. Evet, şimdi o zaman arkadaşlar bunu anladıysak hemen ben sizin böyle çok karıştırdığınız ve ÖSYM'nin de gelip gidip gelip gidip hep buradan <laughs> sorduğu arkadaşlar Glock ve Stark'ın dindarlığın boyutlarını anlatacağım ve kolaylıkla anlatacağım. Şimdi bakın arkadaşlar, ÖSYM hep genellikle etki boyutunu sordu, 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 sormaya da hala devam ediyor. Peki hocam ben dindarlığın boyutlarını kolaylıkla nasıl anlayabilirim diyeceksiniz. Şimdi bakın arkadaşlar, ben de size bunları kolaylıkla anlatacağım. Peki şöyle bir örnek vereceğim. Öncelikle benim öğrencilerim bilir zaten benim anlatım tarzımı. <laughs> Eminim ki şimdi sizler arkadaşlar hatırlıyorsunuzdur. Şimdi bakın arkadaşlar, en basit bir örnek verelim. Öncelikle ben bir din, hani bir dine mensup olmam için ya da bir dinin mensubu olmam için bir inanırlığa ihtiyacım var. Örnek veriyorum. İşte benim öncelikle bir iman, yani Allah'a inanmam gerekiyor öncelikle. Peki Allah'a inandım. İnandıktan sonra arkadaşlar dikkat ederseniz İslam dinini ben seçtim diyelim, tamam mı? İslam dinini seçtiğimde burada iman esasları, örnek veriyorum işte Allah'ın birliğidir, Allah'ın işte tevhid inancıdır vesaire, Allah'ın birliğidir, Allah'ın sıfatlarıdır, işte meleklerdir, örnek veriyorum işte ahiret gününe imandır, kaza kaderi imandır vesaire. Bunları benim alıp kabul etmem gerekmiyor mu? Hatta öncelikle zaten Rabbimi kabul etmem gerekiyor. Yani Allah'ın varlığını, tevhidini, birliğini, varlığını, birliğini alıp kabul etmem lazım. İşte arkadaşlar ben onu aldığımda, ben onu kabul ettiğimde ne oluyor? İslam dinini kabul etmiş oluyorum. Peki İslam dinini kabul ettikten sonra bu İslam'ın da belirli bir iman esasları yok mudur? Tabii ki vardır. Örnek veriyorum. Bunlar ne olabilir? İşte Allah'a imandır.
Meleklere imandır, örnek veriyorum, işte kitaplara, peygamberle imandır. Dikkat ederseniz hep burada iman esaslarını yani amentuyu ele alıyoruz. O zaman ben tamam doğrudur, Allah'ı kabul ettim, kitaplarını da kabul ettim, iman esaslarını kabul ettim, tamam doğrudur. Ben bunu aldığımda işte arkadaşlar bu benim inanç boyutum olacak, tamam mı? Peki ben bu inanç boyutunu aldım. Bu inanç boyutunu alıp kabul ettikten sonra, yani Müslümanlığı alıp kabul ettim. Müslümanlığı kabul ettikten sonra benim o Müslümanlığa dair bazı bilgileri öğrenmem gerekiyor. İşte örnek verelim, İslam hukukuyla alakalı. İşte bir bakayım, ben burada zekat vermem gerekiyor, örnek veriyorum. Ya da işte ne diyelim, İşte bu İslamiyet içerisinde namaz kılmanın ne anlama geldiğini, oruç tutmanın, zekat vermenin ne anlama geldiğini bilmem gerekiyor. Bilgi boyutunda ama bilmem gerekiyor. İşte bu da bizim neyimiz olacak arkadaşlar? Bilgi boyutumuz olacaktır. Ama lütfen rica ediyorum bunların ikinci isimlerini de bilin arkadaşlar. Şimdi zaten onlar üzerinden de anlatacağım. Bilgi boyutunun zihinsel boyut olduğunu da bilelim, tamam mı? Peki tamam hocam, ben bunları da öğrendim. İşte İslam hukukunda fıkıhtır, bilmem nedir, bu terimleri de bildim. İslam'ı çünkü kabul ettim. Mecburen benim de bunları da bilmem gerekiyordu. Tamam, ben bunları kabul ettim. Peki kabul ettikten sonra ben bir baktım ki burada bir de fıkıhın işte İslam hukukunda, ibadetlerinde, İslam dininin ibadetlerinin olduğunu ve bunun da namaz kılmayla alakalı olduğunu hani gördüm diyelim ve ben burada ne yaptım? Namaz kılmayı da öğrendim. İşte namaz kılıp yani oradaki o dini ne diyelim, oradaki o İslamiyet'i ben kabul ettiğimden dolayı ne yaptım? Oradaki o bilgileri öğrendim. Bilgilerinden öğrendikten sonra bir de namaz kılmasının olduğunu öğrendim. O zaman ben ne yapıyorum? Gidip namaz kılıyorum arkadaşlar. İşte buradaki o namaz kılmamda benim neyim olacaktır? Tabii ki ibadet boyutu esasım olacaktır. Peki ibadet boyutunun hangi tekrar diğer isimlerini de mutlaka dediğim gibi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Pratiktir, ameldir, törenseldir. Bunların ibadet boyutunun olduğunu bilin. O zaman ben burada evet İslamiyet'i kabul etmiştim. Birinci de inanç sistemini de unutmayın arkadaşlar. İnanç da amelde, yani amentu'da ben İslamiyet'i kabul ettim ve Allah'ın birliğini, tevhid inancını kabul ettim. Bu benim neyim olacaktır arkadaşlar? İnanç boyutum olacaktır. Peki ben bunu kabul ettim. Ettikten sonra İslam dininin bazı şeylerini de öğrenmem gerekiyordu. İşte fıkıhtır, İslam hukukudur vesaire. Bunları da öğrendim. Bilgi boyutu yani zihinsel boyuta. Peki ben bunları öğrendikten sonra İslam dininde namaz kılmanın, oruç tutmanın, zekat vermenin de olduğunu öğrendim ve ben bunları yerine getirdim. Peki yerine getirince ben ne olacağım arkadaşlar? Tabii ki ibadet boyutu ya da pratik, amel ya da törensel. Lütfen bunların isimlerini de bilelim. Peki hocam tamam, ben burada namaz kılmaya da başladım, oruç tutmaya da başladım ve zekat vermeye de başladım ibadet boyutunda. Peki o zaman ben namazımı kılarken arkadaşlar ne yapacağım? Böyle Rabbimle bir iletişime geçeceğim.
Rabbimle iletişime geçtiğimde ben ne yapıyorum? Orada bir arkadaşlar huşu içerisinde oluyorum. Ya da örnek veriyorum, oruç tuttum ya da zekat verdim. En basit zekat verdiğimde oradaki o zekatı verdiğimde oradaki o hissettiğim huşu vesaire arkadaşlar ne olacaktır? Tabii ki tecrübe boyutu olacaktır. İşte ben buna ne diyeceğim? Duygu ya da tecrübe boyutu diyeceğim. Namaz kıldığım anda hissettiğim o huşu, o duygu ya da zekat verirken yine aynı şekilde hissetmiş olduğum o duyguya ben ne isim vereceğim? Tabii ki hangi boyut diyeceğim? Tecrübe boyutu ya da duygu boyutu ismini vereceğim arkadaşlar. Tamam hocam, ben bunu da öğrendim. Peki daha sonra ben bir Müslüman olarak nasıl yaşamam gerekiyor? Benim etrafta işte örnek veriyorum normal hayatta yaşayış tarzımla İslamiyet'i de göstermem gerekiyor. Çünkü ben bir Müslümanım ve Müslümanlığı seçmiştim. O zaman ben ne yapacağım arkadaşlar? Hayatımın her alanında ne yapacağım arkadaşlar? İslamiyet'i yani Müslüman olduğumu göstermek zorunda kalacağım. İşte bunlar ne olabilir? Tabii ki arkadaşlar İnsanın bir dürüst olması, örnek veriyorum benim dürüst olmam ya da insanlarla ilişki kurduğumda onlara saygı göstermem ya da yemem, içmem, alışkanlığı, yeme içme alışkanlıklarımla alakalı olan şeye ben ne diyeceğim arkadaşlar? Tabii ki etki boyutu diyeceğim. Tamam mı? Şimdi tekrardan bir toparlayacak olursam unutmayın, ben İslamiyet'i seçtim. Allah'ın birliğine, tevhidine vesaire inandım ve dedim ki evet İslamiyet'i seçtim. İslamiyet benim için önemli diyerekten ne yaptım arkadaşlar? İnanç boyutuna yani teorik ve ideolojik boyutu düşünün, seçtiğimi düşünün, tamam mı? İnanç boyutu olduğunu düşünelim, tamam mı? İman esasları. O zaman bir Müslümanın iman esasları ya da Hristiyanlığın arkadaşlar oradaki o teslis vesaire dediğimiz o inançlar ne olacaktır? Tabii ki amentu boyutu yani inanç boyutu, teorik, ideolojik boyut olacak. Peki ben bunu kabul ettikten sonra İslam dinini ya da işte Hristiyanlığı vesaire kabul ettikten sonra bununla ilgili bazı bilgileri bilmem gerekiyor. İşte İslam hukukudur, fıkıhtır vesaire. O zaman benim ne oluyor? Bu tabii ki bilgi boyutu ya da zihinsel boyut oluyor. Ben bunları öğrendikten sonra bir de ibadetler varmış. Mecburen benim buradaki o ibadetleri, ritüelleri yerine getirmem gerekiyor dediğim an arkadaşlar işte namaz kılmaktır, oruç vermek, tutmaktır, zekat vermektir. Bunlar ne olacaktır? Tabii ki ibadet boyutu yani pratik, amel ve törensel. Lütfen bu isimleri de bilin arkadaşlar. Peki ben bunları yaptıktan sonra daha sonra o kılmış olduğum namazdan huşu alıyorsam, vermiş olduğum o zekattan arkadaşlar huşu alıp oradaki o duyguya kapılıyorsam işte ben ona ne diyeceğim? Tecrübe boyutu ya da duygu boyutu diyeceğim.
Ve ben İslamiyet'i ya da işte örnek veriyorum Hristiyanlığı tamamen aldım, benimsedim, özümsedim ve bütün hayatıma tatbik ettim. Bu benim yeme içme alışkanlıklarım, işte kişilerle olan ilişkilerimdir, komşularımla olan ilişkilerimdir vesaire, sosyal ilişkilerle her türlü şeyi alıp böyle kabul ettiğimde arkadaşlar o da benim neyim olacak? Tabii ki etki boyutum olacak. Tamam mı arkadaşlar? Bu bizim için önemli çünkü ÖSYM geldi gitti geldi gitti buradan sordu. Hatta bu da yine ÖSYM'nin çıkmış sorusundan arkadaşlar hazırlanmış olan bir soru. Benim kendi yazmış olduğum bir soru. Şimdi bunun üzerinden de güzel bir şekilde konuyu oturtturalım. ÖSYM sorarsa bu şekilde sizin karşınıza getirecektir ve çünkü bu ÖSYM'nin kendi diliyle yazılan bir soru arkadaşlar. Eğer ÖSYM örnek veriyorum. Burada ahirete iman denilmiş. Eğer örnek veriyorum burada inanç boyutunu ya da teorik, ideolojik boyutu soracaksa unutmayın ki bu şekilde soracaktır. Tamam mı? O yüzden burada ne diyor? Diyor ki aşağıdakilerden hangisi dindarlığın tecrübe boyutu? Arkadaşlar bakın tecrübe boyutunun lütfen rica ediyorum ikinci ismini de bilin. Duygu boyutu, ibadet boyutunun pratik, amel ve törensel olduğunu, çünkü ÖSYM bunları kullandı. O yüzden ikinci isimlerini de mutlaka bilelim. Bilgi boyutunun da zihinsel boyut olduğunu, inanç boyutunun teolojik ve ideolojik boyut olduğunu da bilelim. Peki. Tekrar sorumuza geri dönmüş olacak olursak, sorumuza tekrar geri dönmüş olursak arkadaşlar, A şıkkına dönüp baktığımızda ne diyor? Bize tecrübe boyutunu soruyor. Peki A'ya dönüp baktığımızda ahirete iman. Arkadaşlar ahirete iman ben biraz evvel söyledim zaten. İşte iman esasları vesaire. Bunlar ne olacaktır? Tabii ki arkadaşlar inanç boyutu olacaktır. Tamam mı? O zaman A şıkkı inanç boyutudur. Peki B'ye bakalım. Ramazan ayında oruç tutmak. Bakın oruç tutmak. Tutmağa biz ne diyorduk arkadaşlar? Ya ibadet, ya pratik, ya ameli ya da törensel boyut biz ismini verecektik. O zaman biz buna ne diyeceğiz? İbadet boyutu diyeceğiz B şıkkına. Peki C şıkkına dönüp baktığımızda İslam'ın ticari emir ve yasaklarını bilmek. Ben ne dedim? Fıkıhtır, örnek veriyorum işte İslam hukukudur vesaire. Bunların emirlerini, yasaklarını bilgi boyutunda bilmeyi biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Tabii ki zihinsel ya da bilgi boyutu ismini vereceğiz. Tamam mı? Peki dönüp D'ye baktığımızda arkadaşlar inancı gereği insanlara dürüst davranmak. Ben ne dedim? İslam dinini alıyorum, kabul ediyorum ve kendi bütün hayatıma tatbik ediyorum. İnsani ilişkilerime tatbik ediyorum. Yememe, içmeme tatbik ediyorum. O zaman ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? Tabii ki etki boyutu ismini vereceğim.
Peki E'ye dönüp bakalım. Zikir çekerken vecd yaşamak arkadaşlar, huşu içerisinde olmak vesaire. İşte bunlara biz ne diyecektik? Tabii ki tecrübe boyutu ismini verecektik. Lütfen bunlara dikkat edelim. Çünkü ÖSYM arkadaşlar çok sevdiği bir yer, ÖSYM'nin açıkçası çok çok sevdiği bir yer ve sürekli olarak gelir gider buradan soru sorar, gelir gider buradan soru sorar. Unutmayın, bunlar dediğim gibi ÖSYM'nin kendi diliyle yazılan sorular arkadaşlar. Ondan dolayı buralara lütfen dikkat edin. Eğer örnek veriyorum, ÖSYM inanç boyutunu getirecekse A şıkkı gibi getirir. İbadet boyutunu getirirse B şıkkı gibi getirir. Bilgi ve arkadaşlar zihinsel boyutu getirirse C şıkkı gibi getirir ve etki boyutunu zaten çok çok sordu. Bunu da D şıkkı olarak getirir. Unutmayın, E şıkkı ise tecrübe ya da duygu boyutu şeklinde getirecektir ÖSYM sizin karşınıza. Tamam mı arkadaşlar? O zaman bugün sizlere din sosyolojisi ve din psikolojisinden de iki tane şöyle ÖSYM'nin yani sorabileceği yerlerden sizlere sorular hazırladım. İnşallah katkı olmuştur arkadaşlar. Hemen ben şimdi yorumları açıyorum ve